Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefonun ahizesinden ses gelmiyorsa, yani karşıdaki kişiyle konuşurken karşıdaki kişi az geliyorsa bu sesi nasıl artırırsınız bundan bahsedeceğim. Burada hem iPhone telefonumuz hem de Android telefonumuz var. İkisinde de nasıl yapıldığını göstereceğiz. Ahizeleri biraz daha farklı. Android'lerde konuşma kısmı, bakın şu da delikler var. Görünüyor mu bilmiyorum, bakın küçücük küçücük delikler var ya, buradan geliyor ses. Karşıdaki kişinin sesi. iPhone'larda ise şuradan geliyor ses. Şu kısımdan. Bakın hemencik şuradan geliyor ses. Burada da şöyle gösterelim. Burada da bakın şu deliklerden geliyor ama delikler tıkanmış. Gördüğünüz gibi. Bu delikleri açmak gerekiyor. Biz bunları genellikle bant, bakın böyle daha iyi göründü. Gördüğünüz gibi şu üstteki delikler neredeyse tamamen açık. Buradan rahat bir şekilde ses geliyor. iPhone'un da bakın şuradan geliyor. Şimdi bu delikleri gördüğünüz zaman aklınıza şu gelebilir. İğneyle temizleyeyim gibisinden durumlar gelebilir ama iğne kullanmayın arkadaşlar. Şöyle bir bandımız var. İğne çünkü zarar verir. Daha sonra şu buraya delebilirsiniz veya içine geçebilirsiniz. Delikleri çok fazla genişletebilirsiniz. Hani çok iyi yapacağınızı düşünüyorsanız, bantla fırçayla çıkmadıysa belki iğne kullanabilirsiniz. Size kalmış. Biz pek tavsiye etmiyoruz. Önce fırçayla bir kabasını alıyorsunuz. Şöyle eski bir diş fırçası bulabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Fırçayla bir kabasını alıyoruz. Şöyle fırçayla kabasını biraz gezdiriyoruz. Böyle vurma çekme yardımını yapabilirsiniz. Artık sizin becerinize kalmış. Daha sonra bant alıyoruz. Biz zaten bunu temizlemiştik. Fazla temizlemeyeceğiz. Sadece göstermek yardımıyla. Elimizde şöyle bir bant vardı. Çift taraflı yapışkanı güçlü bir bant kullanırsanız daha iyi çeker. Böyle deliklere girdirerek çek bırak yapıyorsunuz. Koli bandıyla da yapabilirsiniz. Koli bandını da gösterelim istersen. Bir parça koli bandı alıp şuradan. Ki elimizde vardı bizim koli bandı. Şöyle yuvarlak yapmış zaten Samet. iPhone için de yine göster istersen. Onu nasıl temizlemiştin?
Onu da aynı şekilde yine bandı şöyle aldım. Şöyle içine doğru yavaşça, çok mikrofona zarar vermeden, speaker'a kırılmaz cam olduğu için üstünde biraz daha derin oluyor.
İçine girdirmeye çalıştın.
O yüzden şöyle arasına doğru sokup çek bırak.
Bir de bandı çekerken kırılmaz camını da çekmemeye dikkat edin. Yani o bandı oraya yapıştırdığınız deliklere çek bırak çek bırak yapıyorsunuz ya, kırılmaz bandı da beraberinde getirebilirsiniz.
Şöyle elinizle tutarak aynen.
İki yöntem gösterdik. Bir tanesi diş fırçası. Bunu yaptıktan sonra tekrar diş fırçasıyla şöyle vurabilirsiniz.
Diş fırçası
Tekrar bastırıp çekebilirsiniz.
en çok şu alt speaker'da yarıyor. iPhone'da da yaptım zaten, şu an tertemiz. Zaten telefoncuya gitseniz de onlar da yapıyor. Diş fırçası kalın gelebilir derseniz daha yumuşak bir fırçayla da olabilir. Biz diş fırçasıyla yapıyoruz ama dikkat ederek yaptığımız için sorun olmuyor. Siz daha yumuşak fırça da kullanabilirsiniz. Şöyle zaten çıkan tozları kenarda görüyorsunuz.
Arkadaşlar bunu yapmak için diş fırçası ve bant sağlam, yapışkanı sağlam bir bant yeterli.
Şöyle
Biz koli bandı kullandık veya çift taraflı bantların bazıları daha güçlü oluyor.
gösterebilirsin çıkan tozları.
Yapışkanı güçlü bir bant ve diş fırçası. Bir de şu var arkadaşlar, ben şunu da yaptım. Mesela benim telefonum çok tıkalıydı, gitmiyordu. Bir tane elektrik süpürgesini aldım. Şurayı vakumladım. Aynen şu şekilde elimi yaptıktan sonra elektrik süpürgesiyle çektirdim orayı, yani bu kısmı. Kenarlarda boşluk kalmayacak şekilde. Bu da zarar verebilir elektrik süpürgesi yöntemi. Ama etkili yöntemler. Dikkatli yaparsanız daha hızlı sonuç alabilirsiniz. Yani elektrik süpürgesi ve iğne. Bunlar da çözüyor ama biraz daha riskli yöntemler. Telefona zarar verme ihtimali olduğu için biz bu videoda göstermeyeceğiz. Bant ve diş fırçasıyla bir temizleyin. Farkı görün. Yani telefonu ahizeden hiç ses alamazken, ben şu an video çektiğim telefonda yaptım bunu. Ahizeden karşıdaki kişiyi hiç duyamazken sanki hoparlörü almış gibi duymaya başladım. Yani kulağıma tam telefonu yapıştırmadan. Telefonu sunuyor, kulağınıza çok yapıştırıyorsunuz. Bu da zararlı. Kulaklık kullanmakta fayda var. Fakat bu şekilde de kulağınızda uzak tutup, yani bir boşluk bırakarak konuşmanızı sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Elimizden geldiğince bilgilendirme videosunu vermeye çalışıyoruz. Dezenfektanla telefonumuzu bir silip peçeteye sıkıp dezenfektanı daha sonra temizliğini yapıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Alkollü dezenfektanlar çok zarar vermediği için biz peçeteye biraz alkol sıkıp telefonun sağını solunu siliyoruz. Üstüne fazla sıvı temas ettirdiğimiz zaman bozulma riski de var. Hem iphone hem de Android telefonlarda ahizenin tıkanma sorununun nasıl çözüldüğünden bahsetmiş olduk. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.